Abi sana çok acayip bir şey diyeceğim. Eczacıbaşı Genç Bilet diye bir şey var. İ K S V etkinlikleri.
Gelecek istasyon Şişhane.
Yayın kalabalıklaştı. O zaman haberi patlatıyorum. Eczacıbaşı.
Arkadaşlar bileti kaça aldığıma inanamayacaksınız.
Bu bilgiyi paylaşmak istemeyenler haklı. Çünkü Eczacıbaşı Genç Bilet'le tüm İ K S V etkinlikleri sadece yirmi T L. Ne de olsa Eczacıbaşı'nda gençlerin yeri ayrı.
Kesin bilgi. Yaymayalım.
Ya abi ne yapıyorsunuz? Bak çok önemli. Ya dinlemiyorsunuz ki. Dur bir saniye. Bari kız arkadaşıma söyleyebilseydim.